Mektebin bacaları, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ders verir hocaları, o yaman can kurban. Ders verir hocaları, o yaman can kurban. Kim yarimi sorarsa, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Odur birincileri, o yaman can kurban. Odur birincileri, o yaman can kurban. Tekrar devam.
Evet.
Böyle <laughs> Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Sevdim cemalım, güneşim ayım. Sevdim cemalım, güneşim ayım. Seni seven aşık çeker ezbahın. Getir el basayım kelamullah'ın. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Öncelikle sesime ve müziğime yapılan pozitif yorumlardan dolayı çok teşekkür ederim. Fakat hostes değilim. Müzik öğretmeniyim. Müzisyenim aynı zamanda. Profesyonel opera solistiyim. Hostesleri de çok seviyorum. Bir meslek seçmek isteseydim ikinci tercih olarak hostesliği tercih edebilirdim. Hostesliği tercih etmek isterdim. Her meslek çok kutsal ve çok değerli. Ama hostes değilim, müzik öğretmeniyim. O gün de uçakta yılın öğretmeni olarak şarkılar, türküler söyledim. Değerli öğretmen arkadaşlarımıza ve kıymetli bakanımıza. Bir müzisyenin, bir sanatçının hayalidir bu. Fakat bu hayale bu şekilde ulaşabileceğimi hiç tahmin etmezdim. Demek ki benim gökyüzünde şarkı söylemem gerekiyormuş. Sesimin ve şarkılarımın duyulabilmesi için. İnsanlar hostes zannettikleri için tabii ki bir ilgi gösterdiler. Değişik geldi onlara. Ama müzisyenim ve şarkı söylemeyi çok seviyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Bu vesileyle beni tanıyıp müziğime değer verip dinlerlerse çok onur olurum. Hayır, hayır, rötar falan yoktu. Havadaydık, gökyüzünde 30 bin fitte söyledim. Sayın Bakanımız vardı. Biz Ankara'dan İstanbul'a Cumhurbaşkanlığı'nın davetlileri olarak 24 Kasım özel programı için uçuş gerçekleştiriyorduk. Yani hostes değil, yılın öğretmeniyim aslında. Bununla da çok mutluluk ve gurur duyuyorum. Şimdiye kadar müzik hayatımda, eğitim hayatımda birçok projelere imza attım. İki konservatuvar bitirdim, iki yüksek lisans yaptım, kitaplar yazdım, öğrenciler yetiştirdim, albümler çıkardım, besteler yaptım. Ama hiçbiri bu kadar ses getirmedi. Şu an telefonlarım susmuyor. Bir sürü haber siteleri, insanlar arıyorlar, tebrik ediyorlar. Bu bir müzisyen olarak benim ruhumu okşadı tabii.